Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dua ile ilgili olacak. Bir gün İsa Mesih'in öğrencileri İsa Mesih'e şöyle dediler. Ya Rab, Yahya öğrencilerine dua etmeyi öğrettiği gibi sen de bize dua etmeyi öğret. Gelin bakalım kutsal kitaba İsa Mesih nasıl dua etmeyi öğretti. Bu Matta İncil'i altıncı bölüm beşinci ayetten okuyalım. Dua ettiğiniz zaman ikiyüzlüler gibi olmayın. Onlar herkes kendilerini görsün diye havralarda ve caddelerin köşe başlarında dikilip dua etmekten zevk alırlar. Size doğrusunu söyleyeyim. Onlar ödüllerini almışlardır. Ama siz dua edeceğiniz zaman iç odanıza çekilip kapıyı örtün ve gizlinde olan babanıza dua edin. Gizlilik içinde yapılanı gören babanız sizi ödüllendirecektir. Dua ettiğinizde bütperestler gibi boş sözler tekrarlayıp durmayın. Onlar söz kalabalığıyla sözlerini duyurabileceklerini sanırlar. Siz onlara benzemeyin. Çünkü babanız nelere gereksinmeniz olduğunu siz daha ondan dilemeden önce bilir. Bunun için siz şöyle dua edin. Göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın, egemenliğin gelsin, gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin isteğin olsun. Bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Ayartılmamıza izin verme, bizi kötü olandan kurtar. Çünkü egemenlik, güç ve yücelik sonsuza dek senindir. Amin. Evet arkadaşlar, biz bu ayetlerden şunu öğreniyoruz ki İsa Mesih diyor ki siz o ikiyüzlüler gibi olmayın. Şimdi de günümüzde böyle insanlar var. Sokaklarda çıkıp dua ederler. Ama İsa onların yüreklerini biliyordu. O biliyordu ki bu insanlar Allah için dua etmiyorlar. Bu insanlar kendilerini insanlara göstermek için dua ediyorlardı ki insanlar düşünsünler bunlar nasıl ruhsal, ruhani insandılar. Aslında bu ey göklerdeki babamız duası bu duanın skeletidir. Her bir ruhtan doğan İsa'ya imanlı bu duanı ezberden bilmelidir. Gelin bunun açıklamasına bakalım. Birinci burada şöyle diyor. Diyor ki göklerdeki babamız, adın kutsal kılınsın. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu demektir ki biz duaya başladığımızda bazen öyle oluyor ki insanlar direkt ihtiyaca geçiyorlar. Ama Allah bundan hoşlanmıyor. Neden? Çünkü Tanrı istiyor ki biz önce elimizde olan olanlar için Tanrı'ya şükredek. Bazen biz her şeyi unutuyoruz. Etrafımızda olan, elimizde olan bereketleri unutuyoruz ve direkt e, ihtiyaçlara geçiyoruz. Ama biz önce bu dua bize şunu öğretiyor ki biz duaya geldiğimizde biz Rabbi yüceltek, onu övek. Çünkü Tanrı bizi uyandırdı. Tanrı bize bilmiyorum yedizdirdi. En önemlisi de şudur ki Tanrı bize biricik oğlunu gönderdi. Bizim günahlarımız için bizi seçti. Bizi günahlarımız için çarmıhta İsa Mesih kutsal kanını akıttı. Ve bu şeyler için önce biz Tanrı'nı yüceltmeliyiz. Ama temiz yürekle yüceltmeliyiz. Anlamalıyız ki biz gerçekten de bunun için Rab'be teşekkür ediyoruz. Ve onu yücelttikten sonra kutsal ruh bizim içimize, bizim yüreğimizi dolduruyor. Anlatabilir miyim? Tanrı bundan hoşlanıyor. İkincisi arkadaşlar şöyle diyor. Diyor ki egemenliğin gelsin. Gökte olduğu gibi yeryüzünde de senin istediğin olsun. Bu ne demektir arkadaşlar? Biz biliyoruz ki Romalılara on ikinci bölüm ikinci ayette diyor ki Tanrı'nın iradesi, isteği kamildir. Biz şunu bilmeliyiz ki e, biz insanız. Biz e, her zaman yanlış yapabiliriz. Bizim çok arzularımız, irademiz olabilir ama birinci yerde Tanrı'nın iradesini koymamız lazımdır. Çünkü Tanrı her zaman bizim için en güzel şeyleri e, tasarlıyor. O iyi bir babadır. Mesela sen araba mı almak istiyorsun, ev mi almak istiyorsun, bilmiyorum evlenmek mi istiyorsun? Hansısa bir plan planın varsa onda Tanrı'ya dua et ki Ya Rab benim isteğim değil senin isteğin olsun. Çünkü sen onun isteğini isteyende Tanrı o zaman senin için ne kötü olabilirse o kapıları kapatacak. Sana ne iyi olabilirse o kapıları açacak. Çünkü Tanrı her şeyi önceden bilen Tanrı'dır. Biz ona güvenmemiz lazımdır. Bu imanların hayatında bu çok önemlidir. Bazen biz e, kendi irademizle hareket edende çok zaman problemler yaşıyoruz. O yüzden mutlaka Tanrı'nın iradesini, isteğini arayın. Bazen insanlar Tanrı'ya diyorlar ki yok senin isteğin yok benim isteğim olsun. O zaman Tanrı da diyor ki tamam koy senin isteğin olsun. Onda eğer bizim isteğimize kaldıysa vay bizim halimize arkadaşlar.
Üçüncü arkadaşlar diyor ki e, bugün bize gündelik ekmeğimizi ver. Bu ekmeği hem bizim bu fiziki ekmeği olabilir hem de ruhani ekmek. Biz biliyoruz ki eğer gündelik biz ekmeğimiz olmasa biz hastalanarız. Öylece de biz eğer ruhani ekmeğimiz olmasa, yani Tanrı'nın kelamını okumasak, onda bizim ruhumuz hasta olacak. Ruhumuz hasta olduysa bizim vücudumuz da hasta olacak. O yüzden biz her gün Tanrı'dan e, istemeliyiz ki e, kutsal kitabı okuyanda o bize kutsal kitap aracılığıyla konuşsun. Onda biz hem sevinçle dolacağız, hem, hem kutsal ruhla dolacağız, değişeceğiz ve bizim için çok iyi olacak. Dördüncü ise arkadaşlar, bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi sen de bizim suçlarımızı bağışla. Arkadaşlar bu sözü söyleyende çok dikkatli olmamız lazımdır. Çünkü diyoruz ki bize karşı suç işleyenleri bağışladığımız gibi. Gelin biz bir yüreğimize bakalım ki bize kimse kötülük yapanda onları nasıl bağışlıyoruz? Eğer elli elliye bağışlıyoruzsa e, demek ki Allah da bizi nasıl bağışlasak öyle bağışlar. Ama yüzde yüz bağışlasak Tanrı da bizi yüzde yüz bağışlayacak. O yüzden bu burada çok dikkatli olmamız lazım. Sonra diyor ki arkadaşlar, ayartılmamıza izin verme, bizi kötü olandan kurtar. Bu da çok önemlidir. Çünkü biz arkadaşlar Tanrı'nın çocuklarıyız. Şeytan Tanrı'nın sevmediği gibi bizi de sevmiyor. Kötü olan kimdir? Kötü olan başlangıçtan şeytandır. O hiçbir zaman mesela dünyevi İsa'ya iman etmeyen insanlarla işi yoktu. Neden? Çünkü zaten o diyor ki onlar benimdi. Ama o bilende ki ha, biz iman ettik, biz İsa Mesih ile ilgileniyoruz. O var gücüyle çalışır ki bizi İsa Mesih'ten uzaklaştırsın. O yüzden her gün biz bunun için dua etmeliyiz ve İsa Mesih'in kanını çağırmalıyız hayatımıza, ailemize, çocuklarımıza, sevdiklerimizin hayatına ki İsa Mesih sen bizi kanınla koru, bizi kötü olandan koru. Arkadaşlar sonunda bu sözlerle bitiriyoruz. E, çünkü egemenlik, güç ve yücelik sonsuza dek, sonsuzlara dek senindir. Amin. Yine de Tanrı'nı övmekle bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için size teşekkür ederim. Rab sizi bereketlesin, korusun. İsa Mesih'in adıyla amin.